Herkese selam, ben Emre Özpeynirci. Otomotiv sektörünün yani sürekli kendini geliştiren yıldızı, 2plan CEO'su Orhan Ülgür'le otomotiv gündemine ilişkin sohbetlerimizin bir yenisine hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Uzun bir ara verdik aslında. Arada demeyelim yani sonuçta bayram tatili, sonuçta geçişler ve otomotiv sektöründe farklı parametreler devreye giriyor ve bugün uzun bir program yapalım istedim. Çünkü hem sıfır otomobilde ne oluyor hem ikinci elde, çünkü bir taraftan sıfırda sıkıntılar başlarken, zor dönem başlarken ikinci el tarafı da oldukça ilgi çekici. Biraz onları konuşalım. Uzun bir sohbet olsun. Bu kez ikiye bölmeyelim istedim. İsterseniz başlayalım çünkü ilk 3 ay 2023'teki rekor satışlardan sonra Ocak, Mart, Nisan'da da rekor satışlar oldu ama Mart ayı sonunda tempo düştü. Yani düşmeye başladığını gördük.
Evet.
Nisan ayı tabii ki uzun bir bayram tatili olduğu için belki bir gösterge değil ama biz her programda şunu söylüyorduk. İlk 3 ay yılın göstergesi değil. Hakikaten de Nisan ayında baktığımız zaman otomotiv sektörü için belki 20 ay sonra ilk kez bir daralma yaşanacak. Nasıl görüyorsunuz? Yani sizin duyumlarınız sıfıra ilişkin duyumlarınız ama ben daha çok ikinci elde merak ediyorum, onu soracağım çünkü.
Önce ikinci elden mi sıfırdan mı?
Sıfırdan başlayalım, ikinci ele dönemem.
Tamam. Şimdi sıfırı şöyle yorumlamak lazım. İlk 3 ay aslında kötü gitmedi. Tabii 2023 araçlar da vardı.
Stoktaki araçlar.
Stoktaki araçlar ve oldukça yüksek bir stokla girilmişti. Daha sonra dönem içinde 2024 araçlar da geldi ve bu fiyatlamalar bir şekilde belki de 2023'ü kolay sattırmak için belki başka bir strateji nedeniyle biraz yüksekten fiyatlandırıldı.
2024'ler mi daha yüksek girdi?
Oldukça yüksek girdi.
2023'e göre.
Nereden anlıyoruz? Şimdi bu euro kuruna bakıyorsunuz. Euro kurundaki gelişim %6 ama araç fiyatlarındaki bir şekilde rakamlar bunun iki misli ve iki mislinden biraz daha fazla.
Hı hı.
Tabii ki yıl dönüşü dolayısıyla belki birkaç puan oralardan gelmiş olabilir. Değişik akçaklar.
Tabii biraz üretim maliyetlerindeki artış, yıl model dönemi olabilir.
Evet. Ama her halükarda kurun daha belki hızlı gideceği seçim dolayısıyla belki daha çok artı öngörülüyordu.
Öngörülüyordu. Öyleydi zaten, yani öngörü oydu biliyorsunuz.
Öngörü oydu. Ama öngörü gerçekleşmeyince ben sıfır fiyatlarının oldukça yukarıda kaldığını düşünüyorum. Hatta şöyle diyebiliriz. 2023 modellerin birçok yerde hala stoğunun olduğunu, çok fazla değil ama stoğunun olduğunu görüyoruz.
Ama burada şimdi kafalar karışmasın. Yani 2023 modellerde eski kur ve fiyatlar geçerli. Yani ne kadar kaldıysa tabii bilmiyoruz.
Tabii tabii.
Ama 2024 model, 2024 modellerdeki bu fiyat artışı biraz da eldeki 2023 stoklarını satmak adına mı?
Biraz öyle, biraz da şöyle, yani oradan bir şekilde indirim yapıyorlar veya işte bir kampanya yapıyorlar veya işte bir şekilde kura getirmeye, evet marjları, demek ki marj varmış yani düşürdüğüne göre ve biraz da böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Marjları düşürüp evet. Hı hı.
Çünkü İkinci eldeki artışa bakıyorum. %8 3 ayda. Yani
Artış mı var, düşüş mü var ikinci elde?
artış var.
Artış var.
Zaten hatırlarsanız söylemiştik yani bu saatten sonra araç fiyatı düşmez, dibini gördü demiştik.
Hı hı.
O günden bugüne aslında evet.
Fiyatlarda artış var diyorsunuz siz. Yani ben satışlarda artış.
Adette de yok.
Ha, okey, ben yanlış anladım.
Yok. Yani genel şeye bakıldığı zaman ilk 3 ayda aşağı yukarı sıfır pazarının %25 geçen senenin ilk ay, aynı 3 ayına göre ileride olduğunu görüyoruz.
3 ayına göre arttığını görüyoruz. Ama ikinci elde
İkinci elde %8 aşağıda, yani %7.8 geçen seneye göre daha az satılmış.
az satılmış.
2.2 milyon görünüyor şu anda. Bu çok bir şey ifade ediyor mu? Bence çok etmiyor. Ama bir görüştür, bir şeydir. Hani stoklar var, ikinci el stoklar var, sıfırdan bahsediyorum.
Hı hı.
Sıfırın 2023'ü var. Hani günün sonunda Nisan'a bakacak olursak ilk 3 aya göre nasıldı diye bir kere ayın büyük bir kısmı yoktu. Ama görüntü şu ki sıfır bundan sonra sıfır araç, yeni araç satmak biraz daha geçen seneye göre zorlaşacak.
Zorlaşacak. Şimdi de bunun üzerinden gitmek istiyorum. Yani her noktada da söylüyoruz. İlk 3 ay gösterge değil. Nisan ayındaki zaten tempo, tamam uzun bayram tatili var. Ama bayram öncesinde de beklentinin altında. Çünkü neredeyse yaprak kıpırdamamış. Şimdi bayram sonrasında sektör yetkilileriyle konuştuğum zaman özellikle filo tarafında ümitlilerdi. Ama filo tarafında da artık kredi maliyetleri o kadar yükseldi ki bir de ekonomide göstergeler, işte öngörüler, yani enflasyonun çok altında kurun kalacağını gösterdiği için kimse filolarda, kurumsal şirketlerde alımdan vazgeçmiş durumda gözüküyor. Yani birçoğu küçülmeler var. Yani Nisan ayı çok enteresan bir ay olacak. 90-95 bin diye öngörüyorduk. Ama şu anda aşağıda, daha aşağıda olabilecek gibi gözüküyor.
Belki biraz daha aşağı olabilir.
Çünkü bu ay, yani bu hafta da mesela çok fazla hareket yok gözüküyor.
Şimdi tabii bugüne kadar satılan önemli ama yani bu ay için söylüyorum. Esas bundan sonraki bölüm çok çok daha önemli.
Süreç.
Çünkü kurların bu şekilde yani belli bir artışla gittiğini, düzenli bir artışla gittiğini görüyoruz şu anda. Çok böyle farklar yok.
Hı hı hı.
Bu durumda bu fiyatlar bir tabii sıfır fiyatlar bence üstte kaldı. Yani bu bir de tabii tedirginlikler var. Yani işte savaşmış, bir takım maliye politikaları, onları da düşünerek müşterinin şu anda geçen seneki kadar rahat hareket edeceğini düşünemiyoruz. Bir de araç yoktu, müşteri çoktu.
Evet evet.
Bütün pazar distribütörlerin ve markaların elindeydi. Ama bugün baktığımızda Araç çok, müşteri yok. Her şey müşterinin eline geçti diye düşünüyorum.
Bir de tabii en önemlisi, yani geçen sene araç fiyatlarındaki artış enflasyonun üstündeydi.
Yavaş yavaş.
Şimdi bu sene baktığımız zaman enflasyon hedefi %58'ler civarındaysa kurdaki artış hedefi %25'ler civarında.
25 civarında.
Şimdi tabii bu noktada kimse geçen seneki gibi yatırım amaçlı düşünmediği için araç almıyor.
Tabii.
Yani bunun etkisi var ama bu tüketicinin, yani kurumsal tarafa baktığımız zaman çok daha fazla kendini gösteriyor.
Doğru.
Çünkü kredi maliyetleri çok yükseldi. Yani
Çok yüksek ve bu bir şekilde zaten hani şirketini krediyle çevirenler için de büyük bir problem. Araçlarını krediyle alan işte hem şirket hem perakende, yani normal müşteri için de büyük problem. Bu durumda tabii ya senet sepet bir takım sistemler var, yüksek maliyetli. Çok zordaysa gidip onu o vasıtayla borçlanarak alıyor veya bakıyor diyor ki ya ben arabamda idare etmek zorundayım.
idare edeceğim. Belki bunu hatırlatmakta fayda var. Yani beni de düzeltin doğru değilse. Şimdi bir araç aldınız diyelim, kurumsal şirketsiniz. Aracın bedeli işte 1 milyon liraya bir araç aldınız. Bunun 500 bin lirasıyla işte kurumsal kredi buldunuz, aldınız. Şimdi bunun maliyeti %60 yıllık.
Evet.
Yıllık 12 ay vadeli aldınız. Kurdaki artış %25-30 diyoruz maksimum öngörülen.
Hı hı.
Aracın fiyatı bir sene sonra maksimum %25 sıfırda artarken sizin kredi maliyetiniz %60 yükseliyor.
Tabii.
Dolayısıyla işte burada iş kilitleniyor. Yani kredi dediğimiz zaman sadece bireysel kredilerden bahsetmiyoruz.
Tabii tabii.
Yani otomotiv sektörünün bu yıl biraz filo ağırlıklı satış yapması öngörülürken işte burada o kilitleniyor durum.
Şimdi mesela geçen sene araç olmadığı için filolara çok fazla araba çıkamıyorlardı ve filo fiyatlarını eskiden tabii iskontolu yapmıyorlar.
Doğru. İskonto, evet, daha iskonto yapmıyorlar.
Şimdi iskontolu yapmış olmalarına rağmen alıcılar eskisi gibi değil.
Olmalarına rağmen.
Özellikle filo kiralama şirketlerinde pazarın tekrar eski yerine gelmesi ve büyümesi isteniyor. Ama bu istek tabii demin söylediğiniz nedenden dolayı biraz da soru işaretli. Bu şekilde büyüyeyim mi büyümeyeyim mi diyor firma sahipleri, yöneticileri veya.
Aynen öyle. Ki sonuçta bireyseldeki vade ve oranlar güncellenmezken aslında filo tarafında daha esnek. Orada kredi bulabiliyorlar ama kredi maliyetleri o kadar yüksek ki.
İşte
Yani aslında bu senenin sigortası olarak görülüyordu otomotiv sektörü için filo tarafı.
ama bu da pazarın daralacağını gösteriyor.
Orada da büyük bir darbe. Yani evet.
Yani pazar ne kadar bir milyonları görse görecek diye düşünsek de ve ilk 3 aya baktığımızda hani bir şekilde öyle gideceğini görsek de son ayın verilerini direkt aldığınız zaman veya son 10-15 günü gidişatta daralma olacağı ve belki de bulamayacağı görünüyor. Belki bulacak, belki bulamayacak.
Ki daha ekonomik politikaları, para politikalarını Tedbirler devreye girmedi. Ki Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu konuda ekonomiyi soğutmak adına tedbirleri devreye sokacağını söyledi. Dün işte kamu tarafında tasarruflar devreye girecek dendi. Biz daha bunları yaşamadan sonuçta şu anki mevcut konjonktürde pazar daralmaya başlıyorsa bundan sonrası için çok da iyimser yaklaşmamak da gerekiyor bence.
Görünmüyor. Bence şöyle olacak. Hani yine böyle tabii biz bu tahminleri yapıyoruz ama ben bir parantez açmak istiyorum.
Ya tabii canım, yani biz hiç şey...
Biz sonuçta falcı değiliz. Neye göre yapıyoruz bu tahminleri? Belki de işte ekibimizin markalardan oluşan bir geçmişi var. Ben dahil.
Doğru, doğru.
Artı bizim şu andaki sistemimizde, kendi şirketimizde hem bayilerle bir olayımız var ve o fiyatları görebiliyoruz.
Kontak halindesiniz tabii.
Bayi bizden kaça alıyor, kaça satıyor. Hem bizim perakendemiz var, orada görüyoruz.
Hı hı.
Bir de ihalemiz var. Mesela şu anda bir ihalemiz var. İçeride yapılıyor. Orada mesela kaç araba satılıyor, kaça satılıyor görüyoruz. Ondan sonra sadece farkımız şu. Bir ay sonrayı ve birkaç ay sonrayı tahmin ediyoruz. Ama şimdi kimisi diyor ki ya işte tahmin ediyorlar da bilmem ne. Öyle bir şey yok. Yani zaten çok mesleği değiştiririz. Her şeyi %100 bilebilsek.
Tabii tabii. Ya zaten Türkiye'deki belirsizlikleri yönetmek en zor şey. Bugün hangi otomotiv markası doğru tahmin ediyor?
Yarın bile belli değil. Doğru.
Yani şimdi baktığımız zaman öngörülere bir tanesi iyimser, diyor ki 1.1 milyonun üzerine çıkacak diyor. Biri diyor ki 850 bin olacak diyor. Dernekler ortalama %30-35 daralma diyor. Hangisinin tutacağı belli değil. Çünkü kimse yarın ne olacağını bilmiyor. Yani yarın atıyorum kaynak gerek ihtiyacı oldu. Hadi ÖTV'leri arttırıyoruz derse ne olacak pazar?
Yani.
Şimdi ben şeye bakıyorum. Çok iyimser yaklaşanlar vardı ilk 3 ayda. Çünkü ilk 3 ay bir gösterge değil.
Şimdi yok. Azaldı değil mi?
Şimdi o iyimser yaklaşanlar da ellerinde şu anda ciddi şekilde tedarikle yakalanmış durumdalar. Filo tarafı da kesilince sıkıntı.
Tabii.
Belki bu perakende de bireysel müştericiye yarar mı diye bakıyoruz. Kampanyalarda tabii BDDK sınırlı olduğu için 2 milyonluk araca maksimum 200 bin liralık kredi veriliyor. Yani bu yaraya merhem olur mu?
Evet.
Zannetmiyorum.
Şöyle o kredi işte sıfır faizle verecek. Atıyorum 2 ile veriyorsa 5 yerine 2 ile veriyorsa 0'a inecek. Ha diyeceksin ki belli bir kısmını totalde, çünkü 1 milyonluk kısmının ancak 200 bin liralık kısmı ya da 1-200'lük kısmı.
Ama totalde evet.
Burada ne olacağını söyleyeyim ben size. Bir şekilde bir kampanya, yani kampanya modelleri değişik değişik olan modeller.
Hı hı.
Yani direkt indirime dayalı yapmak hiç kimse istemez. Hele bir fiyatı üste yayınladıysan daha sonra alta indirdiğin zaman o arada alanlar senin üstüne gelir. Derler ki kardeşim böyle bir şey olur mu falan.
Tabii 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 tabii. Aynen öyle.
Biz bunları dönem dönem seneler içinde yaşadık. Buna bir kılıf uydurman gerekiyor. O kılıfta da işte vereceğin şeyleri iyi ayarlaman gerekiyor. Buna göre bir politika olacak ve ben tahmin ediyorum yurt dışından da bu sene, geçen sene olmamış olabilir ama bu sene bir takım destekler olması gerekecek. Ama bugün değil. Biraz daha zaman geçsin. Biraz daha eğer pazar Düşündüğümüz gerçekleşir ve bir miktar daha daralırsa o zaman sıkıntıya girmeye başlayacaklar. Çünkü siz onu satmak zorundasınız ki gelen arabalar var çünkü daha önce sipariş ettiğiniz, onu durduramazsınız.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Bu durumda tekrar dönüyoruz. Hani ilk sene başındaki tahminler 1 milyondu. Hani şimdi inecekse de 800'e 900'e indirmeyecek. 950'ye belki indirecek. O zaman da ne yapacak? Şimdiden satmak zorunda. Bir şekilde bir çare bulmak zorunda.
Doğru. Yani marjları düşürecekler çünkü geçen sene çok ciddi yüksek marjlarla satışlar yapıldı. Bu sene marjları düşecek. Ama işte ne kadar marj düşse de ne kadar fiyatlar düşse de gene olay geliyor, kredi de kilitleniyor. Yani çünkü evet siz nakite olan veya takasa otomobil verecekleri satabiliyorsunuz ama onun dışındakileri satamıyorsunuz.
Tabii.
Sıkıntı orada. Zaten onu alanlar da aldı. Baktığımız zaman geçen sene. Şimdi yeni müşteriye sizin nasıl araç satacağınız önemli.
Şimdi ben biraz da ikinci elle bağlantısını kurayım sıfırın.
Tabii tabii.
Şimdi ikinci el olayı şöyle. Normalde %30'lar civarında ortalama konuşuyorum. Bazı yerde 25, bazı yerde 35. Sanki fark var gibi görünüyor ama doğrusu bu değil tabii. Doğrusu şu. Yani liste fiyatından sıfır araç satılmadığı için normal fark 15 ile 17 arasında.
Hı hı.
Yani 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar yerini buldu.
Liste fiyatından satılmıyor mu? Yani liste fiyatının altında mı yani orada şey mi oluyor?
Yok, bence hayır. Tabii kesinlikle. Yani demin söylediğim nedenden yani kur düşündüğü gibi gitmedi. Bir şekilde
Pazarlık şansı bırakıyorlar yani sonuçta. Bayiye giden bir şekilde indirimli alma şansına sahip oluyor.
%100. %100. %100. Şu anda zaten müşteri yok, araba çok. Yani olay dediğim gibi müşteri tarafına döndü.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben bugün arkadaşlarla birlikte 3-4 tane değişik yerle temas ettik. Yani en az 5 markadan aldım ben bunu.
Hı hı.
Kesin böyle.
Çok enteresan. Peki şimdi baktığımız zaman sıfır cephesinde işler tersine dönmeye başladı gözüküyor. Bundan sonraki süreçte hakikaten zor bir süreç. Ben geçen de belirttim. Yazdım da hatta. Zor dönem başlıyor. Rüya bitti otomotiv sektörü için.
Doğru.
19 aydır süren rüya bitti. Zor dönem başlıyor. Nisan ayında da bunu göreceğiz ama Nisan tabii uzun bir bayram tatili olduğu için gösterge olmayabilir ama Nisan ama önemli olan tabii şu anda otomotiv sektörünün beklentisi de şu.
Mayıs olacak.
Yani para politikalarını bu tedbirler ne olacak? Ona göre de plan yapmaları gerekiyor. Orada da bir belirsizlik var. İkinci el tarafına dediğiniz gibi evet o geçtiğimiz programlarda söylemiştik o balon köpük gitti demiştik.
Gitti.
Ama siz diyorsunuz sıfıra paralel fiyatlarda bir artış var. Yani satışlar düşse de fiyatlarda %8'lik bir artış var.
%8.
Ne öngörüyorsunuz? Yani sıfırda daralma devam ederken ikinci elde paralelde daralacak mı yoksa insanlar alım gücüne bağlı yine geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi yaşı büyük ikinci el otomobilleri mi almak zorunda kalacak bu sene?
Şöyle, şimdi bir kere <clears throat> şimdi gerçek fiyatlardan gidecek olursak fiyatların şu aşamada doğru yerde olduğunu ben düşünüyorum ikinci el için.
Hı hı.
Yani
Bu 8'lik artış son 2 aydaki artış mı?
3.
Son 3 aydaki artış.
3 ay, hatta 15 günde katalım bayramı bayramı, 3,5 aylık artış. %8. Şimdi bu %8 artış Ne demek oluyor? Şimdi mesela 0, 25, 20 artmış. Daha mantıklı şey yapalım. Biz 8 artmış. Neden acaba? Niye? Yani bakmak lazım. Hadi tamam diyelim ki yeni model yılında yeni paketler var. Okey. Yıl artışı var. Okey. Kur artışı var. %100 okey. Direkt kurla ithal ediliyor.
Tamam.
Aradaki fark fazlalık. İşte bu fazlalık biraz arayı açmış gibi görünüyor ama pazarda bu fiyattan müşteri bulmak çok kolay değil.
Fazla.
Zaten bulamıyorlar. Bulamayınca ne oluyor? Liste altı fiyattan satılıyor. O işin bittiği fiyatla ikinci el fiyatının arasındaki fark da mantıklı. 15-20. Ha, bundan sonra ne olur? Sıfır artmazsa ikinci el de artmaz.
Doğru söylüyorsun.
Artmaz. Düşerse ikinci el düşer mi? Düşebilir.
Vallahi şu anda yani sektör, birçok sektör yetkilisiyle konuşuyorum. Açıkçası kurdaki bu stabil durum artmaması çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Çünkü başta konuştuk yani enflasyonun çok altında kaldığı için bu otomobil satışlarına çok ciddi şekilde yansıyor.
Tabii.
Bundan sonraki süreçte sanki birazcık kur artsın duasına çıkacak gibi de gözüküyorlar yani.
Tabii çünkü şimdi ikinci elin durduğu yer doğru olduğu için çok aşağı gelme şansı yok.
Gelme şansı yok.
Yani eskiden ne diyorduk? Gelecek diyorduk. Geldi zaten.
Hı hı hı.
Yani 17-18 yukarıdaydı, geldi. Şimdi bu saatten sonra bunun arkaya gidiş şansı çok fazla yok. Neden yok? Şimdi ihalede de görüyoruz. Diğer ihale yapan şirketleri de görüyoruz. Hiç kimse geri gelmiyor. Çünkü o malı bir daha yerine koyma şansın yok. Çünkü enflasyonun ne olduğu belli. Ona göre herkes malına sahip çıkmaya çalışıyor.
Tamam.
Şimdi bu bir. İkincisi, eğer sıfır yukarı gitmezse çok fazla, ikinci elde çok gitmez ama aşağıda inmez. Yani inebilir ama bana sorarsanız imkansız inmesi. Çünkü bir de maliyeti var. Çok doğru yerde olduğunu düşünüyorum şu anda. Ha sıfır
Doğru yerde ama satışlara bu çok yansımıyor. Yani adam %8 fiyatını arttırdı gözükse de satış yapabiliyor mu?
şu anda ya ikinci elde yapıyor.
Yapıyor mu?
Yapıyor.
Yani orada da çünkü gene
Yapıyor. Hani şunu da söyleyeyim. Hani bunu seyreden kişiler hani zannediyor ki Türkiye'deki bütün ikinci elleri falan ben satıyorum. Öyle bir şey yok ki.
ha yok canım yok, hayır hayır biz.
Ben bunu
Biz sektörden pazardan aldığımız verilerle.
noktayım yani. Sonuçta sıfırcı da değilim. Ama doğrusunu söylemek lazım.
Hı hı.
Doğrusunu da yani şöyle, neden yapıyorsun da söyleyeyim. Demin söylediğin işte yok işte kredi alacak, gidecek yastık altının parasını çıkaracak, öbür taraftan borçlanacak yerine geliyor daha ucuzunu alıyor.
Doğru. Doğru tabii aynen.
Yani 1.400'ü veremiyor, 1.350'yi veremiyor, geliyor 950'yi veriyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani bir şekilde onu alıyor. Ha.
İşte benim dediğim şeye geliyor. Yani bu yıl birazcık daha böyle otomobil almak isteyenlerin ikinci elde daha uygun fiyatlı otomobil alacağı bir yıl olacak gibi gözüküyor bundan sonraki süreçte.
Bence öyle olacak. Tabii çünkü niye? Yani şimdi ikinci el, ya sıfır ikinci elin belli anlamda rakibi. Nasıl belli anlamda?
Tabii ki.
Bir yaş, iki yaş, üç yaş. Belli bir yaşa kadar rakibi.
Aynen öyle.
Yani bir araba alacaksan bunu almazsam acaba şunu alabilir miyim diyorsun. Şimdi arada eğer %25, %30 fark varsa
Tabii tabii tabii. Aslında ikinci elle ilgili şöyle bir sıkıntı var benim gördüğüm. Türkiye'deki birçok yer. Yani ilan fiyatlarını ve ilanlardaki durumu baz alarak aslında bu işin satışa bakmak lazım. Noterdeki satışı en önemli.
Tabii tabii. Onlar çok...
Dolayısıyla çok kafa karıştırıyor.
Tabii.
Şimdi bir çıkıyor bir tanesi diyor ki işte ikinci el fiyatları %15 arttı 3 ayda. Ya arkadaş noterde satışta bu böyle gözükmüyor. Veya işte nihai gittiği zaman o aracı o fiyata satamıyor. Ne yapıyor? Yükseltiyor fiyatını. Satamayınca da bu sefer ayda
Yo, ilanda oluyor, onu görüyorsun. O zannediyorsun ki o fiyattan satıyor. Zaten o fiyattan satılsa 4 aydır satılırdı.
yok öyle bir şey. Aynen öyle.
Adam yanlış bir yerde fiyatlamış. Çünkü zamanında almış, elinde patlamış belki. Ne oldu belli değil. Yani nedeni de önemli değil bence. Bir de piyasada işlem gören bir fiyat var. İşte biz onu diyoruz, demin de söylediğim şey o. Biz onu görüyoruz zaten. Bir ihalede 50-60 tane araç satılıyor. Yani bir yeri görüyorsun. Buradan itibaren satılıyor.
Aynen öyle.
Yani biraz üste çıkınca yok, o da satılmıyor.
Ya Türkiye'de işte en kolay yol işte ilan sitesine bakıp veri oluşturup bunu goy goy yapmak yani.
İşte ama hayat öyle değil maalesef.
Değil noter satışı yani.
Keşke öyle olsa yani, öyle değil.
Evet bence de.
Öyle.
Ama işte bu kafayı karıştırıyor. İnsanlar da sonuçta sanki biz aynısını söylemiyormuşuz gibi oluyor. Yani %8 arttı diyorsunuz siz.
Arttı ya. Ben
Ama biri diyor ki %15. Neye göre arttı? İlana göre arttı.
ya o ilanda 3 kişinin koyuyor.
Ya ilana göre olmaz ki.
Ya şimdi binlerce araba satılıyor. Yani sonuçta eğer 7-8 milyon araba satılıyorsa ikinci el, yani aylık baktığınızda 700-800 bin tane satılıyor demektir. Doğru mu?
Aynen öyle.
700 bin arabadan 3 tane arabayı örnek alıp nasıl yapacaksınız?
Aynen öyle. Olmaz tabii canım. Olmaz kesinlikle.
Nasıl yapacaksınız?
Ama baktığımız zaman yani özetlersek eğer bu artık otomotiv sektörü için hem sıfırda hem ikinci elde zor bir dönem başladı.
Zor.
Bundan sonraki süreçte krediye ulaşım koşulları iyileşmezse daha da zorlaşacak gözüküyor. Özellikle kurumsal tarafta zaten perakende tarafında iş zordu ama kurumsal tarafta da işin boyutu, maliyetleri artınca zorlaşmış.
Tabii.
İkinci elde daha hareket olacak gibi gözüküyor. İkinci elde biraz daha rekabet olacak gibi gözüküyor. Sıfır alamayan daha uygun şartlarda parası yettiği ölçüde ikinci el alacak.
Kesesine göre alacak. Yani şu anda biz mesela İzmir'de de biliyorsunuz bir yerimiz var.
Hı hı.
Oradan denetliyoruz. Bayilere verdiğimiz araçları kaç günde satılıyor? Nerede satılıyor? Anadolu'da. Onlara da bakıyoruz. Yani makul olan fiyatlardaki araçlar satılıyor.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Uzatmayalım. Hemen akabinde önümüzdeki günlerde özellikle Nisan sonunda ben merak ediyorum Nisan sonunda ve Mayıs başında Nisan'ı bir değerlendirelim.
Tamam. Yaparız tekrar.
Çünkü bakalım söylediklerimiz ne kadar çıkacak.
Çıkacak.
Çıkacak da değil aslında. Yani bunlar tabii ki bizim kişisel görüşlerimiz de değil.
Tabii.
Sektörden aldığımız bilgiler doğrultusunda. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.